Arkadaşlar merhaba. Kocakafa nokta org Gazi Hoca. Bugün on iki Eylül iki bin yirmi. Bugün sizlerle kayıt yenilemeden sonra ders seçim işlemiyle ilgili bir video paylaşacağız. Bu videoyu geçen seneler paylaşmıştık ama güncel yeni bir video olsun dedik. Şimdi arkadaşlar, ders seçerken döneme bağlı, krediye bağlı süreçler var. Eğer siz açık liseye yeni kayıt olduysanız, döneminiz bir, iki, üç, dört ise ders seçiminde zaten zorunlu dersleri seçiyorsunuz öncelikle. Sistem neyi müsaade ederse onu seçiyorsunuz. Yani siz ilk defa kayıt yaptırdıysanız eğer, siz kendiniz de seçseniz, sistem otomatik de seçse, birinci ders dönemin tüm ortak derslerini, matematik bir, fizik bir, kimya bir, biyoloji bir, edebiyat bir, İngilizce bir, tarih bir, coğrafya bir, din kültürü ahlak bir artı bu dersleri seçiyorsunuz. Burada iki tane genel durum var. Düz lise öğrenci misiniz, meslekçi misiniz? Eğer düz lise öğrencisiyseniz otuz beş kredilik ders seçiyorsunuz her dönem. Meslek lisesi öğrenciyseniz genel kültür kredisi dediğimiz matematik, Türkçe, tarih, coğrafya derslerinden otuz kredilik ders seçiyorsunuz. Bazı meslek liseleri dönemden dolayı kırk dört krediye kadar genel, e, kültür kredileri seçebiliyor. Yani aslında çok karmaşık bir yapı. Şimdi benim bu videoda tekrar tekrar söz söylüyorum. Daha sisteme yeni girmiş birinci sınıf, birinci dönem veya ikinci dönem arkadaşlar da söyleyecek çok fazla bir sistemi mantığım yok. Temel olarak zaten açık lise kredili sistemle tanımlı. Yani açık lisede okul kavramı var ama sınıf kavramı yok. Yani sınıf kavramında bize yüzlerce soru geliyor. İşte beşinci dönemim altmış kredim var. Ben kaçıncı sınıftayım? Arkadaşlar açık lisede sınıf kavramı yok. Dönem kavramı var. Dönem kavramında da genel lise mezunlarında sekiz dönem ve üzeri yüz doksan iki krediyi tamamlayıp ve ortak zorunlu dersler kalmadığı zaman ne yapıyorsunuz? Mezun oluyorsunuz. Siz açık lisede üçüncü döneminiz. Matematik bir alttan dersiniz var. Diğer tüm dersleri verdiniz. Matematik biri üçüncü dönemdeyseniz şu anda tekrar almak zorundasınız. O dersi almadan ikinci ve üçüncü dönemden almanız gereken dersleri alamıyorsunuz.
Ha, derslerle ilgili muafiyet durumu var. Bir dersi üç kere peş peşe alıp eğer o dersten kaldıysanız o ders sistemden düşüyor. Buna muaf diyoruz. Burada benim temel olarak ifade edeceğim ki çok çok ayrıntıya inersem bu video en az bir saat, bir buçuk saat olur. Benim burada temel olarak ifade edeceğim altı dönem ve üstü öğrencilerin ders seçimiyle ilgili temel bilgiler. Arkadaşlar bir kere sizin temel amacınız yüz doksan iki krediye tamamlamak, mezun olmak. Çok sayıda döneme sahip arkadaşlarım ben şu dersi alayım da çok fazla ideal düşüneyim, bu ders bana üniversite sınavında altyapı olur mantığı bence olmasın. Temel mantığınız ben en rahat hangi dersleri alırsam yüz doksan iki krediyi tamamlarım ve dersim biter, okulum biter. yüz doksan iki krediyi tamamlamak için zorunlu ortak dersinizin olmaması lazım. Yani matematik derslerinden, fizik derslerinden, kimya, biyoloji derslerinden ki bir ile dört arasında, e, dört dönem dersleri var. Bu dersleri vermiş olmanız veya bu derslerden muaf olmanız lazım. Eğer bu dersleri vermiş olma, olamadıysanız bir kere bu dersleri zorunlu olarak alacaksınız. Nasıl ki edebiyat derslerini, nasıl ki tarihin bir ile dört derslerini, coğrafyanın bir ile dört derslerini, İngilizcenin bir ile dört derslerini almış olacağınız gibi, din kültürü ahlak bilgisinin bir ile sekiz derslerini almış olacağınız gibi bu dersleri almak zorundasınız. Lafı to- toparlarsam ders seçerken yapacağınız en güzel şey neleri yapmayacağınızı önce onu söyleyeyim. bir. Sayısaldan muaf olan dersleri bir daha almayın. Çünkü o dersler muaftır. O dersler bitmiştir. Muaf olması demek ne demek? Siz bu defa dersi üç defa aldınız, başaramadınız. O dersi dördüncü, beşinci dersi almanın hiçbir anlamı yok. Yazıktır, başaramazsınız. Muaf dersler alınmayacak. iki. Seçmeli derslerden seçmeli matematik bir, iki, üç, dört, seçmeli fizik bir, iki, üç, dört, seçmeli biyoloji bir, iki, üç, dört, seçmeli kimya bir, iki, üç, dört arkadaşlar kesinlikle almayın. Bu dersler lise iki ve lise üç ve lise dördün dersleridir. Ve zor derslerdir. Çalışması kolay dersler değildir. Tekrar söylüyorum. Seçmeli matematik, seçmeli fizik, seçmeli kimya, seçmeli biyoloji derslerini kesinlikle almayın. Aldığınız zaman ne olur? otuz beş kredilik ders aldıysanız, seçmeli matematik biri aldıysanız, kredisi altı ise aslında yirmi sekiz kredi aldınız. Çünkü bu dersi geçemeyeceksiniz. Ha, bu dersi alıp başaracağım diyen arkadaşlar alsın. Ama ben kitlenin geneline ifade ediyorum. Bununla beraber seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı derslerinin tamamını alabilirsiniz.
Ve kredileri yüksek. Seçmeli tarih derslerinin tamamını alabilirsiniz. Seçmeli coğrafya derslerinin tamamını alabilirsiniz. Felsefe, işletme, İngilizce, şey, e, işletme, ekonomi derslerini alabilirsiniz. Peygamber Efendimizin hayatı, temel dini bilgiler gibi dersleri alabilirsiniz. Birer kredilik eksik dersleriniz varsa girişimcilik derslerini alabilirsiniz. Yani sözel derslere dikkat ediniz. Bu sözel dersler hem ders notları açısından daha kolaydır, hem çıkmış sınav soruları tekrarlı sorulardır. Artı ben şunu ifade edeyim. Tekrar söylüyorum. Sizin için eski döneme sahip, yani sekizden fazla döneme sahip arkadaşlar için birinci öncelik bir an önce liseyi bitirmek ve üniversite hayali kurmak. O yüzden de e, kendinizle ilgili dersler seçerken bu tip taktikler alın. Bununla beraber arkadaşlar bana bu videodan sonra hocam işte ben şunu da aldım şunu yapayım mı diye sorular lütfen sormayın. Biz İstanbul'dayız. Ha şunu yaparım. İstanbul Bakırköy'deki şubemize gelen her arkadaşa oturur bir bardak çayımızı içer, tanışırız. Ders seçiminde birebir yardımcı olabilirim. Ama Türkiye genelinde bakıldığı zaman binlerce arkadaş soru soruyor. Binlerce arkadaş hocam ben dersimi doğru mu seçtim, yanlış mı ders seçtim? Maalesef bunlara şu an için teknolojik olarak yetemiyoruz. Arkadaşlar tekrar edersem ders seçiminde zaten sistem otomatik seçiyor. Kredisi yüksek olan arkadaşlar sisteme otomatikman dersleri seçtirmesin. Çünkü sayısal seçmeli dersleri seçiyor sistem. O dersleri mutlaka çıkartın. Bununla beraber e, ek sınav istiyoruz. Twitter adresimizde desteklerinizi bekliyoruz. Ek sınav olması için ne gerekiyorsa elimizden geleni yapıyoruz. Siz de uğraşın. Kocakafa nokta org Açık Lise Sistemi Gazi Hoca.